Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hız buglu Honda nasıl yapılır en son sürümde onu göstereceğim. Arkadaşlar, para hilesi de gelsin mi? 25 like gelirse eğer bu videoya para hilesi de gelecektir ve bu arabayı da gene çekilişte sizlere vereceğim. Arkadaşlar, 5000'lik motor hariç buradaki motorların hepsini arıyoruz. 415'e 430 olana kadar hepsini arıyoruz. Buradan da geliyoruz. Nissan GT-R geldi bana. Bir arabaya geliyoruz, hangi araba çıkarsa 100 binlik motora basıyoruz. Buradan çıkıp hemen Honda'ya dönüyoruz. Honda'da da boy diyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz. Arkadaşlar, arabamızı da bir modifiye edelim. Yani bastık falan yapmak istiyorum ben şu anda. Tampon mampon hepsini ezber bildiğim için de ben şöylesine yapacağım. Güzel oldu. Ya gel sen ol, sen de sen ol. Bir tane de rüzgarlık takmayı da tamamdır. Arkadaşlar, şimdi ise arabamız hazır. Ve bunu şimdi sizinle beraber deneyeceğiz. Neresi olsun? City olsun, gene şehirde sürelim. Arkadaşlar, bugün tam size söz veriyorum ki 5 video atacağım. 5'inde de araba çekilişi olacak. Ve arkadaşlar, ilk attığım car parking videosundaki o M5 F90'ı bugün ya da bir videomda size çekiştireceğim. Arkadaşlar, şimdi baktığımızda gördüğünüz gibi arabamız böyle gidiyor. Ama bir düzlüğe çıkalım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arabamız durmuyor, rahat etmiyor yani. Bu arada kulaklıkta dünyada çok ağır bir ses olabilir, özür dilerim. Burada arabayı düşüyor araba, şu anda düşüyor hızlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bununla her şeyi, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ve bu arabayı arkadaşlar size çekilişte vereceğim. Haberiniz olsun. Oo, sakin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, azıcık frene bassak uçuyor arabamız. Sakin ol. Bu kadar hıza gerek yok.
Arkadaşlar şimdi hazırsanız basıyorum. Ben şu anda spor, yani normal otomatik viteste gittiğimde araba 10'u falan anca görüyor. Peki ya manuel alınca? Engine demek mi var arabada? Aa, engine damage'i varmış. Motoru vurduk ya, ondan olmuştu. Bu anda görmemiştim. Tamir ettiğim bu arabanın hızını test edelim. Bakalım nasıl çıkacak. Arkadaşlar tamir ettik geldim şu anda. Basacağım. Gördüğünüz gibi. Arabaya bakın. 10.000. Gördüğünüz 11.000, 12.000. Araba sonsuzluğa uçtu. 21.000, 22.000, 23, 24'ü gördüm arkadaşlar burada. Oha. Hadi 30.000 geliyor mu? Arkadaşlar 33.000, 4.000. Hadi 4.000 gelmedi, yapmadı. Arkadaşlar 33.000 bastı. 33.000. İn arabadan, in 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 in. Evet, arabayı terk ettik ama önümüzde göremiyoruz arkadaşlar, kör olduk. Ya da arabanın önü kötü galiba. Aha arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Honda şu anda yok oldu. Duman oldu. Şuradan uzaklaşalım mı? Ne oldu lan bu Honda'ya? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda. Geçti değil mi? Yok, geçmemiş. Evet. Kulaklıkla dinleyenler için saygı duruşu, o tarafı duman bakma. Evet, kulaklıkla dinleyenler için saygı duruşu. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Bu videomda da 33.000 bastık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu arabayı modifiye edip karşınıza çıkaracağım. Tabii ki de bir yok olmaz mı? Araba canavar çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bir de bunda bir önceki videomdaki hız bugunu yaparsanız eğer bu arabayla sizi kimse geçemez oyunda. Hani belki geçen olur, hani bir bundan da şey olan olur belki de. Bilmiyorum artık, hani bir program vardı ya, adını unuttum. O programdan işte sizi geçen bir kişi falan olabilir belki. Bu arabayı bir modifiye mi etsek? Çöktüreceğim ben bu arabayı. Arkadaşlar eski sürümdeki gibi 500 EP falan olmuyor. Ama şu anda gördüğünüz gibi yaptık biz. Ve bence gayet de dur hadi arkayı birazcık kaldıralım. <laughs> Tamamdır. Ve şu anda gördüğünüz gibi arabamız bu halde. Arkadaşlar hani şu 500 5500'e 5600 çıktığı zaman anlayın ki hileniz tamamlanmıştır. Şimdi ben bu arabayı modifiye edip karşınıza çıkartacağım. Evet arkadaşlar, arabayı şu anda modifiye ettim. Böyle bir kaplama yaptım. Türk bayrağı yaptım. Polis şey var. Arkada plaka bölümü var. Yani şu TR kısmı çok olmadı. Özür dilerim ondan dolayı. Arkadaşlar gene çekilişe katılım şartlarını biliyorsunuzdur. Ama eğer hani o videoyu izlemeyen için baştan söyleyeyim. Videoya like atıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Yorumlara katılıyorum yazıp bir tane Instagram adresinizi bırakıyorsunuz. Ki kaç tane Instagram adresiniz olacak. Hani bilmiyorum. Instagram adresi bırakıyorsunuz size ulaşabilmem için. Oradan ben size kazandınız diye yazacağım. ID'nizi falan bana yazacaksınız. Ben size arkadaşlar ekleyip arabayı vereceğim. Tabi bundan önceki videomdakini isteyenler de bir önceki videoya gidip oradaki E63'ü alabilirler. Şu anda iki tane çekilişim oldu arkadaşlar, ama ben bugün size söz verdim. 5 video. Tam 5 araba çekilişine denk geliyor. Ve gidip arkadaşlar Chrome falan da satın almayı düşünüyorum. Hani Chrome görürsem alacağım. Ama arkadaşlar F90 çok güzel araba, hani onu da çekilişte vermeyi düşünüyorum. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.